Merhabalar, ben Social Enterprise ekibinden Hakan. Bu videoda sizlere muhasebe hizmeti kapsamında Federal Gelir Vergi Beyanı hizmetini nasıl sunduğumuzdan bahsedeceğim. Amerika'daki şirketinizin yıllık olarak yerine getirmesi gereken en önemli vergi sorumluluğu federal gelir vergisi ve vergi beyanı. Federal gelir vergi beyanı için doldurulacak formlar şirket türüne ve ortaklık yapısına göre değişiklik göstermekte ama bin altmış beş, on bir yirmi, bin kırk N R ya da elli dört yetmiş gibi formlar doldurulması gereken başlıca formlar arasında yer alıyor. Bizden muhasebe hizmeti aldığınız için zaten yıl boyunca bütün finansal hareketlerinizi ve verilerinizi düzenli olarak tutmuş oluyoruz. Yıl sonunda federal gelir vergi beyan dönemi geldiğinde yıl boyu elde ettiğimiz finansal veriler ışığında hazırladığımız vergi beyan formlarını onayınıza sunuyoruz ve imzanızın ardından beyan formlarınızı I R S'e iletiyoruz. Muhasebe hizmeti kapsamında yıllık federal gelir vergi beyanı sorumluluğunuzu yerine getirebileceğinizi unutmayın. Konuyla ilgili daha fazla sorunuz varsa size özel oluşturduğumuz WhatsApp grubundan bize ulaşabilirsiniz.